Evet, merhabalar arkadaşlar. Kavacık'tan ofisten çıktım. Şimdi Kozyatağı'na doğru gideceğim. Orada bizim Mert'le buluşacağız. Bir de Mustafa Daşkın, Mustafa ile buluşacağız. Sohbet, muhabbet. Akşam iş çıkışı saati, İstanbul trafiği, ana baba günü. Trafik içerisinde sürerken de hem sürelim hem biraz sohbet edelim dedim. Bakalım neler olacak yolda, göreceğiz. Ne çıkacağını ben de bilmiyorum. Yaya geçidi. Arabalar yol veriyor. Bir tane de adam var gelen, ona da biz yol verelim. Teyzeye de yol verelim. Geç teyze geç. Kimse yol vermiyor ya. Arabaya da bizi dinleyip yol verdiği için teşekkür ederim bari de. Olabilir. İş çıkışı akşam herkes yorgun, görmemiş olabilirler. Sıkıntı yok. Evet, bu trafik çok yoğun. Kavacık trafiği. Şunu kaldıralım. Vizörümüzü açalım. Şuradan geçelim, can kurtaran bakış, taksi uzakta. Şöyle yandan kaçabilir miyiz bakalım. Taksi bu taraftan düz devam edebilir, dikkat. Kırmızı arabayla Dacia'nın arasından dahil olalım. Kırmızı arabanın önünü zorlamayalım. Kırmızı araba çünkü şu anda soluyla haşır neşir daha çok. Araba ona yol verecek mi diye sola bakıyor. Sağa çok bakmıyor. Bizi görmeyip sağa kapatarak geçebilirdi. Değil mi? Yavaş, motorcu arkadaşa dikkat. Gördü aynasından birini. Teşekkür ettim. Ama görmeye de bilirdi ona göre. Beyaz araba bu araya girebilir. Otobüsün arkasına o da girebilir. Bu arkadaş birazcık riskli gitti. Evet. Haydi bakalım. Beyaz araba yine ayrımlarda yan yana kalmıyorum beyaz arabayla. Buraya da girebilir beyaz araba. Yine yanından geçmiyorum. Beyaz araba düz devam etti. Artık yavaş yavaş uzak bir şekilde geçebilirim. Devam edelim. Taksi aniden durdu. Uzak geçelim yine. Uzak kalalım. Evet, taksi de bu tarafı kullanabilir. Aniden girebilir. Kaç kurtul taksiden. Frenleyelim. Akşam trafiğinde herkes yorgun. Durağa mı gireceksin? Niye sinyal veriyorsun? Ben uzağından senin bir şöyle bir geçeyim. Sen girsen de geçecek payım olsun. Yine yavaş frenleye frenleye şu arabaya dikkat ettik.
Kırmızının yanından hafif şöyle geçelim. Kırmızı, diğer kırmızı arabanın yanından da geçtik. Şu boşluğu değerlendirip bir tanesini geçebilirim aslında ama agresif hareketler yapmayalım. Biraz açık olsa buradan da geçerdim ama açık değil. Beni gördü gerçi. Bakalım yol vermeyi tercih edecek mi? Yok, tercih etmeyecek tabii ki de. Gördü aslında beni de. Yani motorlar da şeritten gitsin diyor büyük ihtimalle kendi içerisinde şu anda yol vermiyor. Bakalım. Doğru mu? Açılıyor yavaş yavaş. Geçeceğim kadar alan bırakacak mı bırakmayacak mı anlamadım ama biz geçelim. Kırmızının yanından geçebilirim ama mavinin yanından geçemem. O yüzden yavaş yavaş geçelim. Şimdi artık onun yanından da geçebilirim. Geçtim. Ha, çukura girmesen iyiydi aslında. Riskli. Minibüs arayı kapatıyordu. Görmedi beni. Kaçtım, kurtuldum. Yavaş sürüşteyiz. Yavaş sürüş dinamiklerini iyi oturtursanız ne kadar büyük motorunuz olursa olsun akşam trafiğinde böyle çok sıkıntı çekmezsiniz. Gördüğünüz gibi burası tek şeritli bir yol. İki şerit yapmış arabalar, görüyor musun? Motorculara kızıyorsunuz. Buldukları her araya giriyorlar. Tek şeritte tek araç gider, yanından geçemez arabaların falan diye kızıyorsunuz ama her fırsat bulduğunuzda da tek şeride iki şerit yapıyorsunuz. Onu ne yapacağız? Değil mi? Trafiği daha rahatlatmak için, azaltmak için, bir an önce gitmek için yapıyorsunuz. Ama motorcular yapınca motorcular kuralsız diyorsunuz. Çok samimi olmuyor. Demek ki fırsat bulsanız siz de yapacaksınız. Sığmadığınız için yapmıyorsunuz demek ki. Bak sığdığınız yeri nasıl hemen iki şerit yapmışsınız. Tek şerit yol burası normalde. Bak tek şerit yol ama iki şerit geçiyorsunuz. Şöyle yapalım mı? Hop. <laughs> Eyvallah. Çakarlı abi sinirli olabiliyorlar. O yüzden iyice emin olduktan sonra kaç kurtul yapalım ondan. Sonra kızıyorlar, mızıyorlar. Tartışmaya girmeyelim. Bak gördüğün gibi tek şerit hala burası ama iki şeritlik araç gidiyor. Demek ki fırsat bulunca siz de yapıyorsunuz abi. Samimi olalım biraz, değil mi? Taksiciden şöyle kafayla yol isteyelim ama içeceği var. O yüzden şöyle baka baka geçelim hafiften emniyet şeridine doğru. Passat birazcık yolu açsın bana. Evet. Geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Evet, şimdi geçebilirim. Lastiğin doğrultusu bu tarafa, bu tarafaydı. O yüzden geçmedim. Polisten önce geçtik ama inşallah kızmaz. Haydi gidelim bakalım. Emniyet şeridinden efendi efendi gidelim. Çok gazlamadan, çok abartmadan, çok aşırı hareketler yapmadan emniyet şeridinden gidelim.
Emniyet şeridinden giderken arkadan önden gelen çakarlı araçlara, işte görevdeki araçlara dikkat etmek lazım. Onların gidişini aksatmamak lazım. Yol vermek lazım. Akan trafikten çok fazla hızlı gitmemek lazım. Herkesin her an emniyet şeridine gireceğini düşünmek lazım. Arkadan gelen motosikletlere çok dikkat etmek lazım. Genellikle kendilerini belli etmeden birden ani hızlı bir şekilde geçiyorlar. Zaten emniyet şeridinde giderken herkes çok hızlı. <laughs> Emniyet şeridinin en hızlısı oluyor herkes. Normal yollarda o kadar yoklar. Atalım dördüncü vitese, şehir içinde gidiyoruz. Yüksek devre ihtiyacım yok şu anda. Arabaları hep gözlemliyoruz. Neden fren yaptılar? Neden bu tarafa doğru yanaştılar? Acaba emniyet şeridine mi girecekler? İki şerit öteden bu tarafa girecek olacak mı? Özellikle ayrımlarda en sağdan emniyet şeridinden gidiyorsak özellikle ayrımlara yaklaşırken yandaki arabaları iyi gözlemleyeceğiz. İz düşümünde kalmayacağız tam girişlerde. Olabildiğince erken bir şekilde normal şeritlere gideceğiz. Taralı alandan bazen geçmemiz gerekiyor çok sıkışık trafiğin içerisinde olduğumuz için. Onu yaparken de mutlaka ve mutlaka araçların aynı iz düşümünde kalmadan ve onların hareketlerini iyi gözlemleyerek geçeceğiz ki bir sıkıntı yaşamayalım. BMW'nin yanından çok yakın geçmeyelim. İkisinin arasına girelim. Burayı geçtikten sonra tekrardan şeride çıkalım bakalım. Hadi. Yine atalım dördüncü vitese, rahatlasın motor şehir içinde. Evet, şimdi ileride bir tane ayrım var. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne giden yola ayrım var. Biz düz devam edeceğiz. Ama bu şeritten gelen araçların birçoğu da Yavuz Sultan Selim Köprüsü tarafına girmek isteyebilir. Mesela şu araç gibi. Mesela şu araç gibi. Bakın geliyor, geliyor. Arkamda bir tane araç var hızlı. Hop, kaçtım ondan. Normal şeritlere döneceğim şimdi. Gördün mü? Bu da girdi oraya. Zaten niyet oydu yani. Bir an önce terk ediyorum. O ayrımda iz düşümünde kalmıyorum. O beyazla yan yana gitsem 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 mesafe kapandıkça bir yerden sonra o üstüme kırıp beni hiç umursamadan girişine devam edecekti. Ben de riskli bir durumda kalacaktım. Ama öncesinden kendi pozisyonumu alıp düz gideceğim için normal şeritlere doğru döndüm. Bunu yaparken de yine iz düşümümde başka araç olmamasına dikkat ettim. Arkamdan hızlanarak bir tane araç geliyordu. Biraz hızlandım, ondan kaçtım falan. Yani bu şekilde kendimizi kollayarak gitmemiz gerekiyor. Özellikle bu ayrımların orada ya da katılımlardan gelenlerde de aynı. Orada da katılımdan geleni şöyle can kurtaran bakış, omuz üstü bakışla kontrol etmemiz gerekiyor. Ayrımlarda diğer şeritler, yan şeritlerimizdekinin hareketleri, katılımlarda da katılımdan gelenlerin hareketlerini iyi gözlemlememiz gerekiyor ki riskli durumlarda kalmayalım. Unutmayın, çok savunmasızız. Kendimizi iyi korumamız lazım.
Kırmızı araç süratli, motosikletçi yavaş. O yüzden kırmızı aracın geçmesine izin verip sonra motosikletçiye geçeyim. Kırmızı araç geçti. Hemen yine can kurtaran bakış geldim. Bir ayrım var ileride. O ayrıma kadar nasıl gitmem gerektiğine karar vermem gerekiyor şimdi. Bu önümdeki kasası büyük aracı yine can kurtaran bakışla yana geleyim. Çünkü kasadan dolayı ileriye dair görüntü alamıyorum. Çok yüksek ve çok büyük. İleriyi göremiyorum. Kırmızı arabanın üstünden ileriyi görebiliyorum. Onun arkasında gidebilirim de büyük araçların arkasında o kadar çok gitmeyin. Çünkü ileriye doğru dair aldığınız bilgiyi kapatıyor. Kaçtım. O gri arabanın farkındaydım. Bu tarafa girmeye çalışsa benim B ve C planım vardı. B planım emniyet şeridine kaçarak gitmek. C planımsa çok abartırsa o da emniyet şeridine girerse ayrımdan girip gitmeyeceğim yola doğru gitmek. Emniyet şeridine biraz önce bu yüzden çıkmadım. Resmi araç geliyordu. Öncelik onun. Ona yol verdim. Şimdi biraz sonra da şurada ayrım olduğu için yine bu şeritten devam ediyorum. Yine emniyet şeridine çıkmayacağım. İki şerit birden değiştirip şu ayrıma girecek olanlar olabilir. O yüzden şurayı bir kontrol ettim can kurtaran bakışla. Çakarlı araç, o da emniyet şeridinden geçecek. Büyük araç. Vites düşürelim, rahatlatalım. Arkadan gelen yok. Yine de can kurtaran bakış geçtim. Agresif bir şekilde değil, yavaş yavaş. Resmi araçların bir çakarlı araç var. Onun önünde de bir tane resmi araç var. Onların arkasından kontrollü bir şekilde gidiyorum. Çok yaklaşmıyorum. Onlar burada katılma biraz zor katılacaklar. Araba olarak geçmeleri zor olduğu için. O yüzden onlara göre ben de yavaşladım. Tekrardan geçtim. Dacia'ya geçmek istemiyorum. Çakarlı bir araç. Tekrar arkama gelecek, yapışacak. O yüzden hızımı kestim. O zaten öndekileri şimdi aça aça gidecek. Ben de onun arkasından yavaş yavaş gideceğim. Emniyet şeridi de araç geçecek kadar yer yok ama o çakarlı araç siren çala çala aça aça normal şeritteki araçlara biraz daha gidin diye diye açtı yolu. Şimdi artık bir araba sığacak bir boşluk oluştu emniyet şeridinde, oradan gidiyor. Ben de onun arkasından abartmadan yavaş yavaş sakin sakin gidiyorum. Şimdi köprünün orada emniyet şeridi daralıyor. Emniyet şeridi daraldığı için bu bir şeride dönüp geri gelmesi gerekecek. Döndü şeride. Şimdi tekrardan emniyet şeridine komple çıkacak. Evet, şimdi tekrardan çıktı. Ona göre o yavaşlayacak diye ben de yavaşladım. Fren lambaları yanıyor. Gaz kapatarak ben de yavaşlıyorum. Fren yapmadım. Arkamı sürekli kontrol ediyorum tabii. İşte bu bahsettiğim bu. Katılımdan gelen arabayı gördüm. Hızını analiz etmek için baktım. Aynamda da gördüm. Ben ondan hızlıyım. Bastım, geçtim. Onun hızını analiz etmek için dönüp bakıyorum. Tekrardan Çakarlı araç gidiyor. Emniyet şeridi daraldı. Şeridine döndü. Ondan sonra tekrar emniyet şeridine çıkması lazım şurada. Ben yavaşlayayım. O çünkü agresif bir çıkış yapacak. Evet. Devam. Yavaş yavaş devam ediyorum. Önümüzdeki çakarlı araçtan biraz mesafe bırakarak devam ediyorum. Ani hareketler yapabilir. O yüzden mesafe koydum arama. Arkamdan da iki tane motosikletli geliyor. Onların arkasından da bir tane araba geliyor. Onları da sürekli gözlemleyeceğim. Bana yaklaşan olursa yol vereceğim. Emniyet şeridinde kimseden hızlı gitmeye çalışmıyorum. İsteyen beni geçebilir. Ben kendimi güvenli hissettiğim, ortamdaki bütün riskleri değerlendirip onlara karşı önlem alabildiğimi hissettiğim hızda gidiyorum. Şimdi biraz hızlanacağım. Niye? Çünkü ayrım var, ben girmeyeceğim. Geçtim. Kontrol ede de gidiyorum. Beyaz aracı da geçtim. Şu araç son anda girmeye karar verir mi? Ona da baktım. Geldim. Taralı alandan girdim. Mavi araca göre yavaşladım. Devam. Burada da yine bir çıkış var. Burada da yine araçların yanından geçerken dikkat edeceğim. Araçlar birden tekrardan erkenden girmek isteyip emniyet şeridini de hafif taşarak, kullanarak girebilirler. Mesela şu gri araç gibi. Yavaşlıyorum. Gri aracın önünden de geçebilirim ama emin değilim yani. İz düşümünde kalmıyorum. Son anda buraya girmeye karar verir diye arkasına yanaştım o yüzden. O geçtikten sonra, geçtiğinden emin olduktan sonra düz devam ettim. Arkamda bir motorcu var. Ona bir yol vereyim. O biraz hızlı gitmek istiyor galiba. Yol verdim. Geçsin o. O hızlı gitsin abi. Biz yavaş gidiyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi katılım. Katılımdan gelenler var. Hafif bir gaz kapattım. Şuradan hafif görüntüye aldım beyaz aracın görüntüsünü. Servis aracı bize uzak. Geldim beyazın arkasından. Tekrar emniyet şeridine düşeceğim. Yine kontrol ettim. Gelen giden yok. Devam. Açalım yavaş yavaş gazı. Biraz genişledi emniyet şeridi. Biraz hızlanabilirim. Ama trafik çok yavaş ya. Bundan daha fazla da abartmıyorum. Evet, motorcu geçti. Gelen arabanın hızını kontrol ettim. Önüne girerim. Açtım gazı, hızlandım. Şimdi kapattım. Park eden kamyonu şimdiden gördüm. Şeride döneceğim bir yer olacak. Onun planını yapıyorum. Gaz kapatıyorum, gaz kapatıyorum. Evet, beyazın yanına girebilirim şuraya. Girdim. Hafif frenledim. Geçtim ve devam ettim. Tekrardan emniyet şeridindeyim. Arkamdan gelen yine iki tane scooter var. Sinyali değerlendiriyorum, sinyali değerlendiriyorum, sinyali değerlendiriyorum. Daha mesafe var, geçtim. Birden gelebilirdi sinyal verir vermez. O yüzden ona göre değerlendirdim. Scooter'cıya geç dedim. Geçti.
Şimdi bak şu karavan gibi araç düz gidecekmiş gibi aslında hareket ediyor. Ama son anda gelebilir. O yüzden uzak hızlandım. Tam taralı alanda yan yana kalmadım ve geçtim. Burada da aynı şekilde Bostancı Maltepe ayrımı var. Bostancı Maltepe ayrımından da girmeyeceğim. Ben scooter'lı da yavaş. Şu anda biraz iki şerit kaymam birazcık sıkıntı olacak. Scooter'lı yavaş olduğu için. O yüzden trafiğe katıldım. Arkamdan gelen scooter'lıya dikkat ediyorum. O geçtikten sonra bir can kurtaran bakış, diğer şeridi kullanayım. Kullanabilirim burayı da. Devam. Scooter'lara dikkat. Ben düz devam edeceğim. Artık şeritlere döneyim. Trafik hızlandı. Scooter bana yol verdiği zaman şuradan şöyle kaçalım. İleride trafik sıkışabilir. O yüzden açıyorum ama en ileriye bakıyorum. Trafik nerede sıkışıyor diye. Fren lambalarını gördüm. Gaz kapattım. Fren lambalarını gördüm. Ta ileride araçların fren lambalarını gördüm. Demek ki trafik sıkışıyor. O yüzden fren yapmaya başlıyorlar. Ona göre şimdiden gaz kapattım. Trafiğin hızına doğru düşeceğim akıcı bir şekilde. Birden ani frenlemeler yapmayacağım. Böyle dalmalı malmalı bir şeyler yapmayacağım. Atalım uygun vitese. Üçüncü vites yeterli. Geldim. Kontrol ediyorum ışığı. Çok güneş var. Güneş vizörümü indirdim. Güneş vizörü olmadan yapamam ya. Gerçekten çok işime yarayan bir aksesuar. Arai gibi markalar güneş vizörünü koymuyorlar kaska güvensiz buldukları için ama o noktada da beni kaybediyorlar. Haklı olabilirler belki ama güneş vizörü, kaskın içindeki güneş vizörü benim için olmazsa olmaz. Direkt tercih sebebi yani. Evet. Şimdi burada ileride şu inşaat çalışmasının oradan gireceğim kafeye. Umut'un mekanı. Orada Mert'le ve Mustafa ile buluşacağız. O yüzden diğer şeritleri kullanmıyorum. Filtreleme yapmıyorum. Normal şeridimden gidiyorum. Arkamı da kontrol ederek tabii kendimi koruma altına almış durumdayım. Buradan biter bitmez alacağım içeri. Evet. Burada. Evet, bugünkü videomuz da bu şekilde olsun bakalım. Geldik. Burada da bir sürü motorcu var ama motorcu mekanı burası. Nereye koyayım? Zaten buradayız ya. Şuraya bir yere park edeyim. Sonrasına sonra bakarız, olur mu? Evet, burası Sankofa Coffee Shop. Gelirseniz bayağı motorcu mekanı bak. Bir sürü motor var önünde. Hadi görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Ben bunu böyle koymayayım, geri geri koyayım. Hadi görüşürüz, eyvallah.